Danışmanlar en iyisidir, danışmanlar en iyisidir.
Onlarla arkadaş olmaya mı çalışıyorsunuz?
Hayır, onları seviyoruz sadece.
Ve saygı duyuyoruz.
Danışmanlar en iyisidir, danışmanlar en iyisidir. Neden hepimiz buradayız anlayamıyorum. Gidebiliriz.
Hayır kızlar, biz de kamptayız. Herkes gibi. O zaman dinleyelim. Evet, danışmanlar çok iyi. Çileklerin en iyi arkadaşları.
Pekala, özetleyelim.
Bakalım bu hafta en çok puanı kim almış? Kızlar, kaç puanımız olduğunu gördünüz mü?
Evet, evet gördük. Sıfır.
Çocuklar, salatalığımızın altında bir daire var.
Bir çörek deliği.
Yani çocuklar tek bir puan bile kazanamadık. Kaybedeniz kaybeden.
Biberler altı puan.
Yuhuu.
Salatalıklar sıfır puan. Yuuu.
Sessiz olun. Daha yeni ısınıyoruz.
Gelecek haftadan itibaren göreceksiniz.
O çörekler sizin olacak.
<laughs> Çocuklar boş konuşmayın. Boş yapacak durumda değilsiniz. Danışmanlar en iyisidir derken bize baktı mı onlar?
Hayır, bize doğru bakmadılar.
Başları dik yürümeye devam ettiler.
Pekala kompostocu kızlar.
Siz kızların çok havalı olduğunu sanıyordum. Bir şeyler kanıtlamalıydınız.
Kanıtlamak
değil, göstermek. Gerçek yıldızların kim olduğunu.
Bekleyin, daha yeni başlıyoruz. Yakında ağzınız açık kalacak. Portakallar gerçekten çalıştınız. Kendinize üç puan kazandırdınız.
Ama yemek odasını temizlemediniz. Bu yüzden eksi iki puan.
Vay canına. Ceza mı aldınız?
Vay be, biz de burada danışmanlar en iyisidir diye bağırdık. Onlar yalakalıktan hoşlanmıyor.
Portakallar, aklınızı ve gücünüzü kullanmalısınız. Basılı kağıt parçalarını değil.
Bizi geçemezsiniz.
Ve bu haftanın en havalı takımı Çilekler.
Vay! Şüphem bile yoktu.
Sizi emindik biz de. Çilek kızlar, bu madalya sizin için.